Merhaba arkadaşlar. Ankara'dan şimdi döndük. Gerçekten çok güzel ee, bir geziydi. Şimdi arabadayım. Babam, babamı bekliyorum. Babaanneme geldim. Ee, o şimdi taşındığımız için bazı eşyalarımızı babaanneme, anneanneme bıraktık. Onları almaya gitti. Vlog çekemedim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çünkü otobüs çok kalabalıktı ve sesin gitmesini istemiyordum. Ee, niye çekemedim ama gerçekten güzel vlogtu. Güzel ee, geziydi. Ee, bir sonrakine kısmet inşallah o zaman çekerim. Yarın evdeyim. Bugün dizim var. Dizimi gidince evde seyredeceğim. E şimdi internetim olmadığı için bu videoyu eve gidince yükleyeceğim YouTube'a. Öyle arkadaşlar, genelinde güzel bir gezi var, gezi yaptım. Ayaklarıma karasular inse de e, güzel bir geziydi. Dilerim bir sonraki geziye kısmet olur, vlog çekerim arkadaşlar. Ee, öyle yani, şimdi arabada bekliyorum babamı. Öyle oturuyorum. Bakalım eve gideceğim. Dizimi izleyeceğim, sonra da yatacağım. Ee, çünkü çok kaçırdım diziyi. Saat e, yirmi bire geliyor. yirmi bir şu an. yirmi bir on dokuz saat. İşte izleyeceğim. Bakalım nasıl bitti. Bilmiyorum, bitişine kadar e, dur-, durabilir miyim? Bilmiyorum. Ama çift sıfır olunca zaten e, YouTube'a e, e, dizinin devamı geliyor. Tamamı değil de dizinin de devamı de tamamı geliyor. E, ışık açtım bu arada burada. E, görmeniz için beni. Öyle yani. Böyle giyindim. E, yanıma küçük bir çanta. İşte bunu aldım arkadaşlar. Bugün söyleyememiştim. İşte video çekeyim dedim. İşte şimdi Ankara'dan otobüse, otobüsten şimdi indik. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Bu yarın vlog gelir mi bilmiyorum. Yarın ev vlog gelir ama sadece herhalde, bilmiyorum. Sabah müsait olur muyum? E, çünkü sa-, dün hiç uyuyamadım. Hiç uyuyamadım derken yani yarı uyandım, yarı uyudum. Öyle. Yani yarın bir de okula hazırlık yapmam, yapmam gerekiyor. Çantamı falan toparlamam gerekiyor. Gene e, Öyle yani. Pazartesi de Allah'ın izniyle inşallah okuldayım ve dersteyim yine arkadaşlar. Ee, pazartesi, salı, perşembe, cuma, cumartesi bütün gün dersim var. Çarşamba, cumartesi ama evdeyim arkadaşlar. Öyle yani. Ee, şimdi birazdan da işte eve gideceğiz şimdi. Babam geldi. Öyle yani. Yarın inşallah vlog, ev vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.